P K K terörü ve operasyonlar M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de gündemindeydi bugün grup toplantısında. Bahçeli hükümeti hem eleştirdi hem de destek verdi. Hendekler kazılırken, silahlar yığılırken neredeydiniz dedi. Biraz önce Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi teröristler ve hendekler sonuna kadar imha edilmeli diye de ekledi.
Teröristler ev ev, sokak sokak aranıp bulunmalı. Hendeklerle beraber tamamıyla imha edilmelidir. Bunu bekliyoruz.
Hükümete böyle seslendi, bölgede devam eden şehir operasyonlarına açık destek verdi M H P lideri ama sert eleştirileri de vardı.
Çözüm diyenler şimdi söyleyiniz. Bu hendekler kazılırken nerelerdeydiniz? Milliyetçilikle hesaplaşma zamanı geldi diyen, hele sen Davutoğlu bilesin ki günahın büyüktür ve hendekler seninle alınacaktır. on yedi yirmi beş Erdoğan gerçek hendek kaçak sarayın içinde.
Süreç zarar görmesin diye teröristlerin alan hakimiyetine göz yumanlardan hesap sorulacak dedi Bahçeli.
Süreç zarar görmesin, Erdoğan kızmasın gerekçesiyle teröristlerin alan hakimiyetine göz yuman siyasetçisinden, aktif veya merkezdeki valisinden, kaymakamından, emniyet müdüründen ve diğer görevlilerden bu dünya gözüyle hesap sormazsam, içtikleri sütü, yedikleri lokmayı burunlarından geçirmezsem hayat bana zehir olsun.
M H P lideri Diyarbakır, Hakkari, Şırnak ve daha niceleri Türk'ün öz yurdudur ve öyle kalacaktır dedi, sorularla devam etti.
Adana ve Mersin'de yaşayan Kürt kökenli kardeşlerimize Güneydoğu'da birkaç ili Kürt devleti olarak verdik, buyurun yeni vatanınıza desek, acaba tek bir kişi yerini yurdunu bırakıp gidecek midir? Diyarbakırlı'nın İzmir'de yaşayan oğlunu ne yapacağız? Ankara'nın Şırnak'tan aldığı gelini nereye koyacağız? Kürt kökenli kardeşlerim, sizler yalnız değilsiniz ve sizler sahipsiz bırakılmayacaksınız.
A B D Başkanı Obama'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gelen telefon sonrasında Türkiye Başika'daki askerlerini çekeceğini açıklamıştı.
Çekile çekile nereye kadar gelinecektir? Her diklenene, her tehdit savurana boyun bükersek biz bu topraklarda nasıl yaşayacağız? Erdoğan'a bu çağın Selahattin Eyyubi'si diyerek yalakalık yarışına girenler, Tordistan yapmanın, U dönüşünün anında çark etmenin ismi ne zamandır Selahattin Eyyubi olmuştur? Korkak her gün, cesur bir gün ölür.